Merhaba, ben Doktor Fatih Güven. Balıklıgöl Devlet Hastanesi'nde kardiyoloji uzmanı olarak görev yapmaktayım. Bugün sizlere kalp yetmezliği ile ilgili bilgi vermek istiyorum. Kalp yetmezliği, kalbin pompalama gücünün çeşitli sebeplerle azalmasının doku ve organlara yeterli miktarda oksijen iletilememesine yol açması sonucu ortaya çıkan klinik bir tablodur. Sebepleri de kalp damar hastalıkları, kapak hastalıkları, ritim bozuklukları, hipertansiyon, kalp kası hastalıkları olabilir. En sık şikayet nefes darlığıdır. Halsizlik, çabuk yorulma, çarpıntı, göğüs ağrısı, hazımsızlık, iştahsızlık, vücutta ödem gibi şikayetler de sık görülen şikayetlerdendir. Kalp yetmezliğinden şüphelenen hastalara yapılan detaylı muayene, çeşitli laboratuvar testleri, EKG ve eko çekimleri gibi zahmetsiz yöntemlerle kesin tanısı konabilmektedir. Kesin tanı konduktan sonra hızlı bir şekilde tedaviye başlamak gerekir. Günümüzde kullanıma yeni giren modern tedavi yöntemleri ile eski oranla daha başarılı olunabilinse de yaşam tarzı değişikliği kalp yetmezliği tedavisinde olmazsa olmazdır. Düzenli ve sürekli fiziksel egzersiz, tuz kısıtlaması, kilo kontrolü, sigaranın bırakılması önerilen yaşam tarzı değişikliklerindendir. Enfeksiyonlar, diyet uyumsuzluğu, ilaçların aksatılması kalp yetmezliği hastalarının kötüleşmesine neden olan en sık sebeplerdir. İçinde bulunduğumuz kış ayları hastalar hareketsiz bir yaşama gitmesi ve enfeksiyonların sık görülmesi sebebiyle kalp yetmezliği hastaları için risklerin arttığı bir mevsimdir. Bu nedenle bu mevsimde hastalar kalabalık ve havasız ortamlardan uzak durmalı, tedaviye uyumu yüksek tutmalıdır. Sizde de yeni ortaya çıkan veya eski oranla belirginleşen nefes darlığı, çabuk yorulma, halsizlik gibi şikayetler mevcutsa en yakın kalp doktoruna gidip muayene olmalısınız.